Emre hocamız ile Latte'nin 3. dersi için geldik.
Kapıyı çaldık bakalım. Merhabalar.
Allah'ım tipe bak. Bekliyor orada.
Hı hı. Merhabalar.
Merhabalar.
Hı?
30-35 dakikadır böyle bekliyor. Siz buçukta gelecektiniz ya. Açtık kameraya baktık. Kapının orada duruyor.
Hı hı.
Tam ayakta duruyor.
Hı hı.
Anahtarı soktum anda koşa koşa geldi buraya. Buraya yatmış bize bakıyor. Sanki biz kamera olmasa sanacağız ki burada yatıyor.
Şu güvene bakın ama mesela. Yabancı bir köpek var. Hiç bana böyle saldırır mı, şey yapar mı, atak yapar mı şey de yok.
Değil mi?
O kadar rahat ki size güveni çok artmış yani. Romeo kalk gel. Gel oğlum gel. Gel. Aferin oğlum. Dans et, dans et, dans et, dans et, dans et.
Allah Allah.
<laughs> Aferin, dans et, dans et, dans et. Aferin sana. Tamam otur bekle. Ciddileşelim. Şimdi sizce beni seviyor mu, sevmiyor mu? Ölüyor yani. Benimle çalışmak için ölüyor. Gel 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 gel. Onlar kapışacak, birbirine hırlayacak. Onlarla hiç alakası yok mesela. Tasmayla da ilgisi yok bu olayın.
Latte gel oğlum. Gel. Otur. Bak ben ne diyorsam yapıyor.